Şu var ya, dur, yatmanın altında. Bak şu. Bak şu var ya. Bu işte o nişan. Nişan özellik dediği şey. Bu da şey işte. Mesela şuraya gelelim be. Mesela buradasınız ya. Adam sizi görebiliyor ama siz onu göremiyorsunuz. Mesela buraya vuruyorsunuz ama bunu vurunca adam vurabiliyorsunuz. O bence güzel bir şey. Bir de eğiminizi güzel, eğiminiz daha iyi olabiliyor. Sağdayken de kullanılıyor. Şu eğiminiz tam gitsin diye. Ama uzaklara çok yanmayın. Uzaklarda şey olur. Şu kadar mesafede falan kullanabilirsiniz. Ya da şu kadar. Bu mesafelerde kullanın. Şimdi bu kontrol.